Turşu vakti. Burada da sarımsaklar var. Şimdi anneme turşu kuracağım. Daha doğrusu birlikte kuracağız ama bunları ben doğrayacağım. Gördüğünüz üzere iki kat eldiven giyiyorum. Bu sayede asla ellerim yanmıyor. Tek kat giydiğim zaman bayağı yanıyor gene de. Çünkü e, aşınıyor yani bir noktadan sonra eldivenler. Bu şekilde hiç elim yanmayacak. Biberlerimizi doğradık. Bunları da akşam kuracağız değil mi anne?
Olur.
Şimdi ya da istersen şimdi de kurabiliriz.
Fark etmez. Kuruması kolay zaten bunun.
Böyle ikileyen jalapeno doğradık. Ben kendim kendi turşularımı hallettim. Şimdi geldim anneme yapıyorum. Ya şimdi anneme devrettim biberi çünkü ben gözümü yaktım yanlışlıkla. <laughs> O yüzden artık annem devam ediyor. Zaten az kaldı. Şimdi ben de videomun açılışını yapayım. Daha çünkü açılış yapmadım. Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere az önce turşu yaptık. Ben videomun açılışını daha yeni yapabiliyorum. Çünkü e, annemle birlikte Üsküdar'ı çok gezdik. Bir sürü alışveriş yaptık ve eve gelince o kadar yorulduk ki hemen duşa girdim. E, ve dinlendim falan filan. Sonra turşuya oturduk. Videoyu başlatmaya vakit bulamadım. Dedim birazcık turşuyu göstereyim. Zaten kurarken de ölçülerini veririm. Ben kendi turşularımı falan bütün kışlık hazırlıklarımı tamamladım. Ee, ama size hiçbirini çekmedim çünkü bilmiyorum, hem yapmak yani hem yapmak hem de çekim yapmak ekstra zor oluyor. Bu yüzden de hiçbirini çekmemiştim ama bayağı bir kışlık hazırlık yaptım çünkü çok seviyorum gerçekten bu tarz şeyleri, hazırlık yapmayı. Şimdi e, aldığım ürünleri göstereyim. Ondan sonra da e, akşam yemeğimizi falan göstereyim. Öyle güzel bir iki, iki gün olacak. Sizlere de e, çekeceğim her şeyi. Bu iki günü özet geçecek olursam eğer, e, bugün işte annemlere geldim. E, ablam da akşam. Bu arada düdüklü çalışıyor ya. Umarım çok fazla ses olmuyordur. Eğer çok ses varsa kusura bakmayın. Neyse bugün anneme geldim öğlenden. Birlikte takıldık, gezdik falan. Akşam da ablam buraya gelecek. Tek başına yani eş, bugün eşler olmadan takılmaca günümüz ya da hafta sonumuz diyebiliriz. Ee, akşam da işte yani eski günlerdeki gibi bir gün geçireceğiz. Böyle planladık. Yarın da işte biz ablamla gezeceğiz. Akşama farklı planlarımız var. Cart curt yani artık zaten görürsünüz videonun ilerleyen dakikalarında. Ben şimdi Üsküdar'dan aldıklarımı göstereyim. Çünkü bazı şeyleri gerçekten yaşadığım yerde bulamıyorum. Mesela şöyle bir ceviz aldım. Bizim oradaki cevizler hep çer çöp oluyor. Yani çok kalabalık bir semt olduğu için yaşadığım yer. Hatta bölge de diyebilirim. Yani semtten ziyade bizim taraf çok kalabalık.
O, o yüzden hep çerçöp kalıyordu. Bu, bunu e, ayıklayıp götüreceğim. Bu şekilde çok ağır olacağı için. Tatlılara falan kullandığım için böyle bir, bir kilodan fazla ceviz aldım. Daha sonra <laughs> bunu annem buzluğa koydu da buzluğa koymasını istemiştim. Çünkü giderken kokmasın diye. Böyle bir hindi boynu aldım. Bunu ilk kez deneyeceğim. Çünkü e, Sercan istemişti benden hindi boynu. Bizim orada baktık, bulamadık istediğimiz gibi. Hep böyle ince ince vardı. E, biz böyle, daha doğrusu Sercan böyle etlilerden istiyordu, kalınlardan. Ben de burada buldum ve aldım. İki paket aldım ama bu şekilde poşete koyduk ve buzluğa attık. Donuk şekilde götüreceğim ki yolda kokmasın diye. Çünkü bayağı yolum uzun. Daha sonra buradan da poşetten göstereyim. Bunu ablam getirmişti. Bir sürü kahve. Kahveyi çok sevdiğim için. Bunu da ablam getirdi. Böyle bir termos. Nasıl hiç bilmiyorum açıkçası. Daha denemedim. Markasını da bilmiyorum. Böyle bir şey. Daha sonra tabii ki de Üsküdar'a gelip de Tatbak'tan alışveriş yapmadan dönemem. Ama artık eskisi gibi fazla abur cubur yemediğimiz için sadece leblebi aldım. Bu e, çıtır leblebi, bu da kıtır leblebi diye geçiyor. İkisi de çok güzel. İki paket bundan aldım. Bir yandan helikopter sesi, bir yandan düdüklü. Çok kötü olacak bu video ya. Neyse. Bunu da gene bizim orada istediğim gibi bulamıyorum. Çünkü e, bizim orada Makbul var. Tatbak yok. E, gömmüş gibi de olmuyorum ama bizim oradaki ürünleri hep bayat çıkıyor. Bir de ben Tatbak'ın ürünlerini daha çok beğeniyorum. O yüzden de e, Tatbak'tan aldım. Keşke bizim oraya da açılsa, Avrupa yakasına. Daha sonra şu makarnalar indirimdeydi. Bunu da gene bizim orada bulamadım desem inanır mısınız? Vallahi bütün koliler boştu. Bizim orada o kadar insan var ki herkes kapışıyor ya. Bir şey almak imkansız gerçekten. Yassı spagetti çok seviyorum bu şekilde. Kremalısı çok güzel oluyor. Bundan üç paket aldım. yirmi liradan on liraya düşmüştü. Gerçekten şaka gibi fiyat yani. Çok iyi fiyat. Umarım bulabilirsiniz. Son olarak da bunları da dolaptan getirdim şimdi. Bu şekilde Heinz'in sarımsaklı mayonezi ve sarımsak sosu. Bunlar da filede indirimdeydi. Bu yüzden ablamlara sipariş vermiştim. <laughs> Ay gidin alın diye. Bu şekilde. Sarımsaklı ürünlerim, soslarım. Çünkü bunlar sadece benim. E, çünkü Sercan sarımsak hiç sevmiyor. Soğan sarımsak hiç sevmiyor. Ben de tam tersine o kadar bayılıyorum ki. Özellikle soğan, sarımsağı da çok severim gördüğünüz üzere. Ama soğan ekstra güzel. Sarımsak ikinci. İkisine de bayılıyorum gerçekten. O yüzden de bunları sadece ben yiyorum. Evet, aldıklarım bu kadardı. Şimdi ablamları bekliyoruz. Saat altı oldu. Bir saat sonra gelir onlar da. Yani ablam, babam falan. O şekilde yemek falan yiyeceğiz. Zaten asıl gezme olayları yarın. Bugün sadece annemle takıldık. Bu şekilde.
Size ne göstermeyi unuttum. Durun şunları çekeyim iki dakika. Yerde yok ki mutfakta. Ablam bir de şöyle bir şey getirmiş. Tchibo'nun bir ürünü. Açıkçası ne bilmiyorum. Şimdi birlikte açalım bunu da. Bu, bu şekilde göstereyim detaylarını. Böyle kullanım yerleri varmış. Açalım. Aa, silikon. Tahmin ettiğim gibi. <laughs> Anam bu ne böyle? Çok garip gerçekten. Oh. Yani bunda ne <laughs> ben ne yapacağım ki bunda? Çok garip. Bakayım ne diyor üstünde. Vallahi bir şey tartarken çekmiş. İçinde salata var. Ya kek. Anam inşallah düdüklü patlamaz yanımda ya. Kek çırpma kabı gibi bir şey ama çok oynak yani. Bunda bir şey çırpmak ne kadar sağlıklı ben bilemedim. Yani devrilir mi diye düşünüyorum ama. Gıvıl gıvıl bir şey. Bu nedir ayol? Ama neyse. Götüreyim. Ha böyle. Şimdi ablam geldi. Bir ben de turşuları kurdum. Bunları da e, sularını koymadık. Şöyle anlatayım. Bir en altına, bir ortasına, bir de en başına sarımsak koyarak, yani birkaç dilim sarımsak şöyle göstereyim. Bu şekilde kurdum hepsini. Ee, suyunu yaparken de gene çekerim öyle ölçülerini falan. Bunu, e, bunu akşam kuracağız artık çünkü şimdi yemek yiyeceğiz. Bu şekilde hepsini yaptım. Şimdi e, yemeklerimizi göstereyim. Ablam geldi ama babam daha gelmedi. Havluyla çekeceğim. Burada patates var. Burada da tavuk var. Bu şekilde. Yemeklerimiz böyle. <laughs> Şimdi bize afiyet olsun geri sokabilirsem. <laughs> Tamam. Öğlen aldığım cevizleri ayıkladık. Bu kadar çıktı. Bunları robottan çekip o şekilde götüreceğim. Şimdi çay içeceğiz. Anne hani tatlıyı götürdün mü? Tamam, anne bir de bize tatlı yapmış. Biz geliyoruz diye bize özel. Dur göstereyim. Tatlını göster kız.
Ay güzel bir şey değil öyle canım.
<laughs>
Bir de buna kaba aldım.
Olsun, biz geliyoruz diye yapmış.
Evet, revani yaptım.
Önemli olan bu. Bakayım.
Değil mi?
Evet.
Al canım. Bir açayım mı?
Aç.
Poşete koymuştum kurumasın diye de.
<laughs> Açıklama yapmam peki.
İşte bu.
Vay, haşhaşlı revani ama krem şantisi eksik.
Evet. Evet, aslında o da olsa güzel olurdu.
Bir şengeç revanisi.
Evet, anca bu kadar.
Şimdi ay yanlışlıkla parmağım dedi. Tadına bakacağım. Bir yandan da burada Yalı Çapkın'ı izliyoruz. <laughs> Ablamın ayakları gözüküyor. Bir yandan da burada Yalı Çapkın'ı izliyoruz. Ben zorla izletiyorum daha doğrusu. Gerçi ben de artık çok sevmiyorum ama izliyorum hala. Burada da işte çaylarımız var. Daha hiçbir şey anlayamadım zaten cevizi ayıklamaktan. Şimdi çay keyfi yapıyoruz. Görüşürüz. Evet, şimdi turşuları kurmaya geçtik. Şöyle bunun üzerinden bir ölçü vereceğim. Bu bir litrelik bir kavanoz. Ona göre e, mesela yarım kavanozsa şöyle göstereyim. Mesela bu yarım e, litre olduğu için buna yarım ölçü yapacağız. Ama ben şunun ölçüsünü vereyim, ona göre artık siz ayarlarsınız. Şimdi şöyle ben dolu dolu atıyorum. Şu şekilde bir yemek kaşığı kaya tuzu. Şöyle bir gıdım daha koyabilirim. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ya bu zorunlu değil. Eklemek istemeyen eklemeyebilir. Zararlı diye. Şöyle bir çay kaşığı kadar da toz şeker ekliyorum. Ben şöyle hep ekstra bir tık daha atıyorum böyle. Daha sonra şöyle bir çay bardağı sirke. Üzüm sirke al al hadi.
Ha?
Alabilirsin. Poşet almayacak mısın?
Yok, hani sirke dökülmesin diye. İstemem.
İnşallah düzgün dökebilirim.
Hadi bismillah. Evet.
Şimdi dolana kadar kaynar su ekliyorum. Daha sonra şöyle bıçakla kenarlarından havasını alıp tekrardan başından kaynar su ekleyeceğim ve sonra ters çevireceğim. Bu şekilde. <laughs> Bir yandan çekim yapıp bir yandan yapmak zor oluyor.
Zor oluyor aynen.
İşte o yüzden ben evde kışlık hazırlığımı yaparken hiç video çekmedim.
Ben şey yapayım mı, ister misin?
Zaten oldu gibi. Başına da böyle doldurup şimdi de kapatacağım. İki geri bir ileri kapatacağız. Sonra ters çevireceğiz. Bu kadar. Son kez film ortamımızı kurduk. Burada filmimizi açacağız ama Avatar izlemeyeceğiz. Ama ekranda Avatar açık kalmış. Bir tane korku filmi izleyeceğiz. Burada annem mısırlar haşlamış. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra yatacağız artık. Yarın da devam ederim çekime. O zaman yarın görüşürüz. Zaten yarın gezeceğiz. O yüzden bugün fazla bir şey çekemedim. Yarın görüşürüz artık. Evet, ikinci günden selam arkadaşlar. Şimdi biz gezmeye çıkıyoruz. Ama aşağıda biri var. <laughs> Korkudan ve aşağıda biri var diyorum.
Önce A V M'ye gideceğiz. Oradan biz Fethi Paşa Korusu'na geçeceğiz. Oradan da Ertuğrul'la birlikte yemeğe geçeceğiz. Sonra Üsküdar sahile gideceğiz. Böyle karışık bir plan var yani. Bu şekilde. Şimdi önce A V M'ye gideceğiz.
Vallahi görüyor musun?
Görüntü çok kötüleşti.
Eve götürsem mi götürmesem mi?
Kedi mamalarına bakacağız. Bir yanda bir bedava varmış.
Nasıl ne? Evde kendim bulamıyorum.
Çoğu markette. Biz de ona bakacağız bir.
Tamam işte bak burada da gelip yiyorsun ama kartı. Tamam da orada bulamıyorum.
Sonra da oradan da Kore'ye geçeceğiz. Vlog çekiyorum. <laughs> Story atıp atmamakta kararsız kaldık da. Şimdi A V M'ye geldik. Önce bir dondurma yiyoruz. Sonra da Migros'a gireceğiz. Alacaklarımızı alıp çıkacağız. Biraz da gezeriz herhalde. Bakacağız duruma göre. Bayağı bir sıcak hava gerçekten. O yüzden dinleniyoruz önce. Bakın bir sürü mama aldık. Ödül mamaları. Burada ikişer paket yaş mama aldık. İkişer paket ödül maması aldık. Kedilerimize çalışıyoruz. <laughs> Hem Lula'ya hem Simba'ya. Bir de Sümeyye'ye galiba.
Evet, annem mama da veriyor.
Zaten annem daha çok Sümeyye'ye verir.
Yaş mamayı o yemiyor evet.
Aynen. Fethi Paşa Korusu'na geldik ama gerçekten aşırı yorulduk yani. Nefes nefese kaldık. Bayağı bir yürüdük. Şimdi oturacak bir yer arıyor. Bir yer ama. <laughs> Oturacak bir yer arıyoruz.
Hayır Özgür, bu bizim girdiğimiz yere çıktı.
Oha, biz farklı bir yerden girdik o zaman.
Ben sana dedim bak Dilara falan.
Dilruba'ya çıktık. Daha şuradan yürüyeceğiz. <laughs> Hatırladığımız, az önce yürüdüğümüz yolu bu yola benzetmiştim. Gel.
Ben de dedim ya burası değişmiş mi diye. Sen de dedin burayı yeni yapmışlardı.
Gelmeye gelmeye unut.
Bizim konu yolumuz bak.
Biz, biz nasıl Üsküdarlıyız?
Gerçekten şaşırdım.
Ama ben buraya, buraya bir buçuk iki yıldır falan gelmiyorum. Bayağı uzun zaman oldu. E bayağı oldu. Şu an öldüğü için gözükmek istemedim ama ben de öldüm zaten.
Evet ya. Yorgunluktan ölüyorum yani. Artık bir yere oturup bir dinlenmemiz gerekiyor bence.
Bence de. Bayağı bir yürüdük.
Ama nereye oturacağız onu da bilmiyorum.
En son Kapitol'ü gezdik işte bayağı. Ondan sonra şeye geçtik. Annemle ayrıldık. Biz buraya geçtik. Şimdi bir içecek falan aldık. Oturup onu içeceğiz. Bu kadar yani.
Ve Ertuğrul'u bekleyeceğiz.
Verdi. <laughs> Sözde böyle Fethi Paşa güzel görünüyor.
Bizim gelip buradan şey sandalye tekerlekli sandalyeleri alacak.
Ali Rıza Bey gibi. <laughs> Evet.
Ali Rıza Bey gibi.
Aynen. Neyse bakalım.
Bulamıyorum ama.
Belki dinlenince, dinlenince kendimize geliriz.
İnşallah ama sanki oturunca bir kalkamayacakmışım gibi bir his var içimde.
Bir, bir saat, bir buçuk saat kalkamayız zaten. <laughs> O sırada bütün dedikodu, pardon, bilgi alışverişimizi yaparız.
Vallahi. <laughs> Bilgi arıyoruz çünkü neydi? Edep.
Edep, sen ne güzel şeysin. <laughs> Hadi bakalım.
Benim pek bir bilgim yok bu konuda ama yapacak bir şey yok. Öğreniyoruz.
Çünkü çok genç var ya bu gözlük.
Ablamı şimdi gizli parkıma getirdim. Bak bu masalar mesela şöyleydi yanlamasına.
Hmm.
Böyle olmuş. Çok garip. Biz şu en, en sonda oturduk spor aletinin orada.
Vay be. Oha ne kadar sinek var.
Şurada bir sinek. Evet.
Evet.
Burası böyle Fethi Paşa'da gizli bir yer. <laughs>
Fethipaşa'da gizli bir yer. Güzel ama çok sessiz sakin bir yer.
Biz Sercan'la burada hep piknik falan yapardık. Hatta burada vloglarım var. Hatta gösterebilirim bir yer.
Var.
Orada da zayıfım bu arada. Gösteririm.
Bu bir dramdır.
Böyle şimdi oturduk, Ertuğrul'u bekliyoruz. Aşırı yorulduk ya ve
Evet ya artık bizi alsın ya. Alsın.
<laughs> ve bir yemeği hak ettiğimizi düşünüyorum.
Siz buradan alın ya.
O kadar yürüdük ki anlatamam.
Evet. O kadar yoruldum ya.
Düştü bebe bebeğim.
Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Annem, mamam yok ki pamuğum.
Bir ton mama aldınız lan.
Gittim evde onu bıraktım. <gasps> Pamuk gibi. O kadar yumuşak ki.
Gel buraya gel.
Abla sen bunu al. Bu çok güzel.
Sen bunu al.
Oy oy.
Gece geliyor. Falan yapıyor şöyle.
O kadar güzel ki.
Arıyor.
Kurban olurum annem.
Alo. Evet. Çıkıyorum şimdi. Tamam, ne kadar trafik var?
Aşkım. Aşkım. Oy.
Ya kaç saat bekleyeceğiz?
Oy. Oy.
Bir saate mi geleceksin?
Abo.
Abi baksaydın ya önceden, ona göre haber verseydik.
Ay çantamı yırtma. Uuu, kurban olurum, kurban olurum, kurban olurum, kurban olurum sana ben.
Kusura bakma.
Az önce daha pofuduk pofuduk duruyordu. Bu ne?
Vik vik ötüyor.
Çok güzelsin sen pamuk. Pamuk.
<laughs> Tüylerini atma.
<laughs>
O çok tatlı.
Oo, kara pamuk, pofuduk ki Luna gibi valla.
Bembeyaz, sadece birkaç rengi var yani kafasında ve şeyde.
Ben bunun ismini Vanilya koyardım.
Vanilya. Ay evet, çok yakışırdı.
Vanilya. Hadi bunu da sen al. <laughs> Götürüyormuşlar arabaya.
<laughs> Arabaya atıyor.
Bak bu, bak bu tam pofuduk kedi.
Hayatta. Tam ev kedisi.
Ev kedi.
Ellere bak.
Ev, ay bu çok güzel. Ay.
Evet değilmiş.
Tırnakları kısa olsa şey yapmam da. Defik atıyor bazen.
Götüne dokunulması çok hoşuna gitmiyor.
Gördün mü? Yakışıyor.
Masaj yapıyor galiba. Göte bak. Bu arada koca göt de ha.
Evet, bence bu besleniyor bayağı.
Bence de bunu besliyorlardır burada.
İnşallah vardır ama çünkü bende yok yani.
Umarım besliyorlardır. Ne diyeyim ya.
<laughs> Ablam spora başladı arkadaşlar. Ertuğrul'u beklerken. Can sıkıntısı. <laughs> Bir de sanırım üşümüş olabilir. Bu arada ben de deli gibi şu kediyi sevdim. Adını Vanilya koydum. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ay bir türlü ayarlayamadım. <laughs> Burada şimdi takılıyor kendisi. İki saattir yanımda yatıyor. Bu kedinin yanına gitti. Bu kedi de korkuyordu. Ki bayağı korkak bir şey herhalde. Ablamdan da kaçıyor.
Huy. Aha. Ne oluyor telefona ya? Ablam da buldu kedisini. Tamam. Biz her yerde kedimizi buluruz.
Gene saçma sapan şeyler aldım sonra.
Evet, bir alışverişi yaptık. Ve hala Ertuğrul'u bekliyoruz. Bir on dakikaya gelir.
Arasaydın. Annem atayım geldi diye.
Şimdi biz...
Attın mı sen?
Tamam, ben yiyoruz derim sadece. Şimdi A V M'ye geldik, yemek yiyoruz. <laughs> Ablam fotoğraf çekiyor.
Annem atıyor. <laughs>
Ben de vlog. Rodeo Whopper aldık. Şimdi yiyoruz sonunda.
Kızdı.
<laughs> Şimdi biz tekrardan yola çıktık. Annemleri almaya gidiyoruz. Oradan da hareme geçeceğiz. Orada da birazcık oturup piknik yaptıktan sonra artık eve geçeceğiz. Herhalde geceye doğru mu geçeceğiz? Saat zaten kaç?
Aynen gece on iki.
dokuz mu saat şu an? dokuza geliyor.
Aynen.
İşte bir iki saat oturup oradan da artık eve geçeriz. Böyle şimdi az kaldı, onları alacağız.
Olmadı mı? İyi oldu bence.
Evet.
Şimdi geldik sahile.
Güzel oldu.
Ortamımızı kurduk. Çay içiyoruz. Herkese göstereyim. Bu babam. Maç izliyor galiba hala.
Serseriyiz ya.
Ee, serserisini izliyormuş.
Serseri.
Köpek yani.
Serseri. O sırada çizsin diyor.
Ee, gözükmüyor ama. Burada Ertuğrul ve ablam var. Çay içiyorlar. Annemi de göstereyim. <laughs> Anneme de yere kaldı maalesef.
Oh. Olsun olsun fark etmez. Ben genelde yerde otururum.
Öğrendim.
Böyle. Bugün yemelere doyamadık gerçekten. Şimdi cips yiyoruz. Evet. Konuşun. Hadi anlatın.
Elimi parmağımı ısırdı.
Ertuğrul seni çekiyorum.
Sen niye masaya uzak oturdun ki?
He?
Parmağımı ısırdı. Annesinin parmağını ortadan ikiye böldü.
<laughs> Sen az önce Ertuğrul'un parmağını mı ısırdın?
Anne parmağını bir kere. Evet.
Evet, izi var, bakın bakalım.
Yani göster.
Isırdım, ısırdım.
Yok, şurada parmağı.
Değil mi?
Çok azıcık bir diş izi var sanki.
Evet, ısırdım çünkü.
Kedi ısırığı gibi.
Kediyim ben çünkü. Miau.
Ay o ya yapmayın.
Şimdi ısırdım.
Özge sen bunu aldın mı? İçtin mi hayatım?
Aa, ben onu içtim galiba.
Hayatım
<laughs> İçmeyeceğim deyip de.
Şuraya çekebiliriz.
Biraz şöyle ilerleyelim, bakınalım.
Ben de
Az önce
göz üstüne çektim.
çekiyorum. Aşırı karanlık ve bulanık çıktığı için kötü. Ya ben az önce ablamları çekiyordum ama videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs> Baştan çekiyorum o yüzden. Bir kız kulesini de alayım.
Nasıl bir ortam ya? Oğlum artık.
Çok güzel.
Kulesine karşı içiyorlar işte.
Of ya, gerçekten şu keyif inanılmaz değil mi?
Burada müzik. Ne yapıyorlar? İçiyorlar mı?
İçerler.
Evet, bu da güzel.
Fotoğraf çekeceğim ben de bunları.
Kız Kulesi. Evet arkadaşlar, biz şimdi artık eve dönüyoruz. Ben de videomu burada kapatayım <laughs> dedim. Bayağı bir gezdik, yorulduk bugün yani dehşet yoruldum. Bir de alışkın değilim ben böyle tempoya. Bayağı bir yoğun geçti. Ha, gelmişiz zaten araba. O zaman videomu kapatayım. Gel.
Kapat bakalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dağılmış.
Videomuzu beğenmeyi ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. <laughs>